Evet. Suratul KADR Mekkiyetun ve hiye hamsu ayatin. Evet, KADR suresi Mekke'de nazil olmuştur. Efendim beş ayettir. Eûzu billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnna enzelnahu fi leyletil KADR.
İnna enzelnâhu fî leyletil KADR.
Buradaki en önemli şey güzel. Dal harfinin inceliğine dikkat edeceğiz. KADR, KADR gibi yapmayacağız. Kaf kalın, del ince. Evet. Ve mâ edrake mâ leyletul KADR.
Ve mâ edrake mâ leyletul KADR.
Evet. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
Leyletul KADR hayrun min elfi şehr.
Evet. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim.
Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim.
Verruhu'da ne vardı? Dudak talimi. Vev'den ra'ya geçer geçmez dudak öne gidecek. Verru, verru şeklinde olacak. Evet. Burada min külle emrde duracağız. Çünkü asli durak. İkinci olan üç nokta e, noktalama işaretinde geçeceğiz. Min kulli emr.
Min
Evet. Şimdi ikinci üç noktada geçiyoruz. Çünkü ne demiştik? Asli durak. Dördüncü durak asli durak. Asli durağa denk geldiyse üç, üçlü olan duraklama e, işareti. Buna biz vakfı muanaka diyoruz. Birinde durmak, birinde geçmek gerekiyor. İlkte durduysak ikincide geçeceğiz. İkinci, ilkte durmadıysak, geçtiysek ikincide duracağız. Ama eğer birincide asli durak varsa asli durakta duracağız. Öbüründe asli durak varsa öbüründe duracağız. Ama bazen oluyor ki e, mana itibariyle asli durakta durmayabiliriz de. Böyle örnekler de var. Mana itibariyle de innehu zanne elle yahur. Orada ne yapıyorduk? Hatırlayın. Bela ayet-i kerimesinde ne yapıyorduk? Orada duruyorduk. Mana itibariyle bu şekilde uygundu orada o yüzden. Selamun hiye hatta matla'il fecr.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Evet. Ne yaptık? Durmadık. İzhar yaparak geçtik. İzhar yaparak. Selamun hiye. Tenvinden sonra H harfi geldiği için izhar tecvidi vardır. Onu uygulayıp geçiş yaptık. Evet. Matla'ilde de da harfinin mahrecine dikkat ediyoruz. Kalınlığına. Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.